Burada kalan için çok zor oğlum. Arıyorum, yok operasyonda, yok sınır ötesinde.
Benim işte. Aç kız kapıyı. Aç.
Ay gerçekten canlısın değil mi?
Annem benim.
Ana olmak çok zor.
Yani senin haberin yok mu?
Neyden haberim yok?
Taşındı onlar.
Sana söylemedi mi?
Gittiğin zaman hiçbir şey değişmeyecek.
Bende bir sorun var anne. Herkes gitti. Hoş geldin baba.
Abi?
Kardeşimin üzerinden elini çek. Hakim misin, cellat mısın oğlum sen?
Çulsuzum lan! Çulsuzum!
Bak başına bir bela gelmesin.
Benim başıma bundan sonra senden daha büyük bir bela gelemez.
Öldü galiba.
Nereden anladın lan?
Hiç kımıldamıyor.
Al ben de kımıldamıyorum. Öldün mü şimdi?
Bu kadar gaddar olduğunu bilmiyordum ya.
Ben gaddar değildim. Çevrem kötü.